Başkent Ankara'da ise Milliyetçi Hareket Partisi kurultayı coşkusu yaşandı. M H P lideri Devlet Bahçeli yeniden aday olduğu kurultaydan genel başkan olarak çıktı. Bahçeli konuşmasında erken seçime kapıyı bir kez daha kapattı ve iki bin yirmi üç adayımız Sayın Recep Tayyip Erdoğan'dır ifadesini kullandı. Cumhurbaşkanı Erdoğan da ittifak ortağını arayarak yeniden genel başkan seçilmesini kutladı.
iki bin yirmi üç Cumhurbaşkanlığı adayımız bellidir. O muhterem isim Sayın Recep Tayyip Erdoğan'dır.
Mesajı Millet İttifakı'naydı. Bir kez daha adayımız Recep Tayyip Erdoğan dedi.
Cumhur İttifakı'nın arayan Pensilvanya'da değil, Kandil'de değil, başkent Ankara'da dünyaya Türkçe bakan iradenin sağlam ahlakında bulacaktır.
Milliyetçi Hareket Partisi lideri Devlet Bahçeli mesajlarını partisinin on üçüncü olan Büyük Kurultayı'ndan verdi. İstiklal için birlik, istikbal için dirlik, kazanan Türkiye olacak sloganıyla yapılan kurultay, M H P için ilklerin kurultayı olma özelliği taşıyor. Kurultaya koronavirüs tedbirleri kapsamında seyirci alınmadı. Tüm delegelerle birlikte salon görevlileri ve kurultayı takip edecek basın mensupları korona testi yaptırıp salona alındı.
Dördüncü maddeye geçeceğiz.
Bahçeli salona alkışlar eşliğinde geldi. Konuşmasında erken seçim tartışmalarına kapıyı bir kez daha kapattı.
Seçimler zamanında yapılacak, Türkiye rotasından çıkmayacaktır.
Parlamenter sisteme dönüş çağrılarına da tepki gösterdi Bahçeli.
Güçlendirilmiş parlamenter sistem kavramını ilk dile getiren şu işe bakınız ki terörist Selahattin Demirtaş'tır. Artık parlamenter sisteme geri dönüş yoktur.
Bahçeli, Cumhurbaşkanlığı hükümet sisteminin önemine de vurgu yaptı. Türk tipi başkanlık sistemi ifadesini kullandı.
Türk tipi başkanlık modeli taban tutmuş, tarihsel ve kültürel mazimizle örtüşmüştür.
Erdoğan'ın açıkladığı reformlar için umut verici gelişmelerin işaret fişeğidir diyen Bahçeli, seçim kanunu düzenlenmeli çağrısı da yaptı.
Siyasi partiler kanunu değiştirilmelidir. Seçim kanunlarında düzenlemeler yapılmalıdır. Milletvekilliği dokunulmazlığı yeni baştan ele alınmalıdır.
Bahçeli, tüm delegelerin oyuyla yeniden onuncu kez genel başkan seçildi. Ardından teşekkür konuşması yaptı.
Teşekkür ediyor, şükranlarımı sunuyorum. Üstlendiğim tarihi ve zor görevi onurla, gururla, heyecanla ve inançla yerine getirmeye devam edeceğim.